Zaman Recep İvedik 7 izliyor.
Bilmem.
Ananı sikeyim, Allah çarptı.
Artık gel buraya. Dur gitme dur. Dur dur.
Baksana dans ediyorlar.
Özür dilersen gelebilirim belki. Oo. Sik hayır ben düştüm.
Yapma. Işınlanıp duruyor bana bu arada. Aa, yeşil burada, ananı sikeyim.
Kanka ölme, geliyorum. Geliyorum. Hangisi sensin? Neredesin? Neredesin? Aa geliyorum. Arda sakın ölme.
Bekçilik, bekçilik. Bas bas bas, silah silah silah. Aa, adamın anasını sikerler lan.
You son of a bitch!
Niye topluyorsak bunu da amına koyayım. Şunu gör, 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 gör. Sky Shard'ı gör. Ha yap, ha yap.
Oo.